Ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, le yebluvennekumullahu bi şey'in mine's-saydi tenaluhu eydikum ve rimahukum. Allah sizi ellerinizin ve mızraklarınızın erişeceği bir avla imtihan eder, dener, sınar. لِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَخَافُوهُ بِالْغَيْبِ, ki gizlide kendisinden kimin korktuğunu bilsin. Görmeden Allah'a inanıp ondan korkanlar ortaya çıksın, bilinsin. فَمَنِ اِعْتَدَى بَعْدَ ذَٰلِكَ, kim bundan sonra saldırıda bulunursa فَلَهُ عَذَابٌ elim, onun için acı bir azap vardır. Ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, la taktulu sayde ve entum hurum, ihramda iken av öldürmeyin. Ve men katalehu minkum muteammiden, sizden kim kasten onu öldürürse fecezaun mislu ma katale minen na'ami, öldürdüğünün dengi olan bir hayvan cezası vardır ki yahkumu bihi zeva adlin minkum, bu öldürülene denk olduğuna içinizden iki adil kişinin karar vereceği. Hedyen baliğel Ka'beti, Kabe'ye varacak bir kurban, ev keffaratu taamu mesakine, yahut yoksullara yedirme şeklinde kefaret, ev adlu zalike siyamen, ya da buna denk oruçtur. Liyezûka vebâle emrihi, ta ki böylece o insan yaptığı işin vebalini tatsın. Afallahu amma selef. Allah geçmişi affetmiştir.